Evet, herkese Kar Tavşan Çiftliği'nden merhabalar. Yeni Zelanda etlik tavşan üretimi yaptığımız tesisimizde, evet, Yeni Zelanda yavrularımızı göstermek için bu videoyu çekiyorum. Gördüğünüz gibi anaçlarımız güzel bir şekilde doğumlarını gerçekleştirdiler. Şu anda yavrularımız güzel bir şekilde annelerinin nezdinde büyümeye devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi burada yaklaşık 15-20 gün aralığında olan yavrularımız var. Gayet sağlıklılar. Annelerinin yanında mutlular, huzurlular. Burada da yavru yapan anaçlarımız var. Anneleri tüylerini yolarak yavrularını ısıtmak amacıyla böyle yuva yapıyorlar. Doğum sandıklarımızda güzel bir şekilde doğumlarını gerçekleştiriyorlar. Gördüğünüz gibi yavrularımız gayet sağlıklı. Zararsız bir şekilde, muhafazalı bir şekilde büyütmeye gayret ediyoruz. Yeni Zelanda etlik bir cins olup genellikle et için üretilen cinslerdir. Gördüğünüz gibi yavrularımız çok sağlıklı. Bizler de mutluyuz onların sağlıklı olmasından. Sizler de bu üretimi yapmak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Bize yönlendirme yapıp sizlere yardımcı olabiliriz. Çok güvendiğimiz, sevdiğimiz bir firma ile beraber çalışıyoruz. Kendileri Antalya'da. Yani çoğalmaya çalışıyoruz. Biz de gayret etmeye çalışıyoruz. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Yeni Zelanda etlik tavşanlarımızın ilk videosu burada sona eriyor. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek amaçlı beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bizleri takip edin. Herkese iyi günler.